Hani şükürler var, böyle büyüklerinizden duyarsınız, çok şükür falan dersiniz ya. İşte çok şükür sizler buradasınız. Herhalde şükürlerin en güzeli. Tabii şükürlerin en güzeli, yaratılmışların en güzeli kime? Peygamber Efendimiz'e, değil mi? Evet. Evet, e, Demet öğretmeninizin de söylediği gibi bu yıl böyle tam kadro, aslında tam değil, daha da çoğalacağız, onu söyleyeyim. Tam kadro, geçen hafta bu sınav kölelerimiz var ya, sınav gruplarımız başladık ama biz sizleri bekliyorduk. Onun için tam kadro Demet Hoca. Tam kadro iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılına başlıyoruz hayırlısıyla. Tırnağınıza taş değmez inşallah. Hele de bu asrın, bu son iki yılın en berbat taşı ne taşı? Korona taşı. Hiç uğramaz inşallah. Bu okula giremedi. Bundan sonra da inşallah girmeyecek, giremeyecek. Nasıl olacak o iş? Sizlerin dik duruşu, sizlerin kurallara bağlı oluşu sayesinde. Hem burada dikkat edeceksiniz, hem evinizde, hem de yolda, yolakta. Anlaştık mı? Evet. Benimle anlaşmak kolay. Benim şu sol taraf ağırlıklı bölümdekilerden üç tane torunum var. Dolayısıyla onların dilinden, sizlerin dilinden iyi anlıyorum. Bir de sizlerle daha iyi anlaşırım. Çok başarılı öğrencilersiniz. Ben başarılı bir öğrenciydim. Bak hiç hava atmayı sevmem. Ama başarılı bir öğrenciydim. Evet, keşke velilerimizin hepsini de burada bulundursaydık bu ilk gün ama Erdem Hoca biraz endişe etmiş böyle korona çok sıkışık yoğunluk olur diye ama bunları Buğra abiniz şimdi videoyu alıyor, oradan web sayfasında seyrederler. Çünkü önemli şeyler paylaşacağım sizinle. Kadro tamam herhalde, evet. Şimdi değerli arkadaşlar, değerli çocuklar, değerli gençler, hani bazı laflar vardır. Ya işte söyleniyor, söylenmesi gerektiği için söyleniyor, işte usulen söyleniyor diye. Hiç öyle değil. Hiç öyle değil. Ne diyor büyük atamız? Gençler, bu ülkenin geleceği sizlersiniz. Bu ülke sizlerin omuzlarında yükselecek.
O yüzden de Kurtuluş Savaşı'nın en önemli adımı olan Samsun'a çıkışı, yani on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kime emanet etti? Gençlere. En çok size güveniyor. Biz de sizin gibiyken emanet bizdeydi. Emaneti şimdi bunlara verdik değil mi? Evet. Evet, Türk Yurdu Koleji adından başlayarak her şeyde öncü olacak. Sloganımız var bizim biliyorsunuz. Başarılı, kaliteli eğitimde öncü. Bir öncülük daha ediyoruz. Unutmadan söyleyeyim, pankartı görünce aklıma geldi. Bu öndeki pankartı okumayan var mı? Ya da bir dakika, okuyan var mı? Okuyan da yok, okumayan da yok. Hangisi? Bu pankartı okuyan var mı? Şu benim elimle gösterdiğim. Ne yazıyor? Çıkar maskeyi, bağır. Ne? Okumuş, okuyup da unutmayan var mı? Çocuklar biliyorsunuz ülkemiz bu son bir iki aydır maalesef afetlerle karşılaştı, karşılaşıyor. Nedir o bir tanesi? Çok büyük orman yangınları yaşadı. Son haftalarda sel felaketleri oldu. Biz orman yangınlarının yoğun olduğu bir dönemde Orman Bakanımızla görüştüm ben. Ve Türk Yurdu Koleji öncü rol üstlendi. Bakın o unutan arkadaşa başta söylüyorum. Unutmayanlara bir lafım yok zaten, bakmamışsınız. Okuldan geçerken kafanızı kaldırın, bir şey düşer. Burada diyor ki, yanan ormanları kastederek Yeşil Türkiye'ye bir orman da Türk Yurdu Koleji'nden. Haydi okullar, bir ormanda sizden. Nedir bu? Biz Türk Yurdu Koleji olarak hep beraber orman yapacağız. Hatta bir değil iki orman yapacağız. Bunu da paylaşayım sizinle. Bir tanesinin yeri belirlendi. O taraflarda oturanınız var mı bilmiyorum. Semtin adı nedir? Bu Kartaltepe'nin olduğu yer. Ovacık arkasında Türk Yurdu Koleji olarak bizim piknik yaptığımız bir bölge var. Orayı bize tahsis ettiler. Şimdi ağaç türü ve dikim mevsimi konusunda Orman Bakanlığı, Orman Genel Müdürlüğü çalışıyor. Bize bildirecekler. Hep birlikte orada hem piknik yapacağız hem ağaç dikeceğiz. Bu bir. İkincisi, ailelerinizden ve sizden isteyenler. Zorlama yok.
En yakın zamanda oradaki raporlama çalışmaları bitsin, yangın envanter çalışmaları bitsin ki şu an devam ediyor. Manavgat ve Antalya, Alanya'ya gideceğiz. Sayıya göre kaç otobüs olursak bir gece konaklayacağız ama tüm gün ağaç dikeceğiz. Yani biz orayı yakan eğer öyleyse o hainlerden daha güçlüyüz. Ne diyordu Buse Naz? Bizim boksör olimpiyat şampiyonu kızımız ne diyordu? Şampiyon olmaya maça çıkarken ne diyordu? Var mı hatırlayanınız? Ne diyordu? Kupayı size getireceğim diyordu. Başka bir şey daha diyordu ama. Bu orman yangınları için bir şey diyordu. Bin ölürüz değil, bir ölürüz, bin diriliriz diyordu. Değil mi? Bin ölünmez, bir ölürse biter. Bir. Bir ölürüz, bin diriliriz. Çok güzeldi o lafı. Ee, onun için bu orman işinde Türk Yurdu Koleji bakanlık nezdinde öncü kuruluş olarak kaydolduk. Bilin bunu. Yani bununla gurur duyabilirsiniz. Çok müthiş bir keyif o ağaç dikmek. Bir can, bir fidan, bir üniversite kazanmak kadar önemli. Her bir ağaç. Bu zevki beraber yapacağız. Piknik yapacağız. Mangalcı başı ben olacağım. Yanıma sizlerden bir asistan seçerim. Hatta şimdi ne seçebilirim? O sor, sor, sorunun cevabını bilen kimdi? Tersten de olsa. Adın ne senin? Hatice benim mangal asistanım. Seçtim şimdiden. Tamam. Ödül olarak. Kim o? Sen mi hocam yardımcı? Arkadaki mi dedi? Tamam, o da yarın senin yardımcın olsun. Tamam. Evet, bu güzel bir faaliyet. Burada başka bir pankart daha var. Böyle resimli filan. Onlara bakan oldu mu? El kaldırın. Biraz konuşacağız bugün sizle. Ne diyor? Ne var orada? Ya sesini duyayım.
Biliyordum ama unuttum.
Ya bilip de unutmayan yok mu ya? Tamam, ne var ama? Ne başarısı? Sen de yer al. Arkadaşlar size bugün görev veriyorum. Her gün sabah böyle seçmece sınav yapacağım. Bu okulun önündeki pankartlarda ne yazıyor diye. Onun için bundan böyle ilk teneffüste yahut da çıkarken ve yarın sabah gelirken hepiniz pankartları okuyun. Bir çuval para veriyoruz bunlara ya, okuyun diye. Siz okumazsanız kim okuyacak? Orada diyor ki L G S'de başarının adresi değişmedi. Nedir L G S? Sen kaçtasın?
Yedi. Altı sen. Sekizde kim var? Sekizdekiler kalmasın. Yok. Tek sen varsın. Sen yine unuttun mu? Bileceksin, unutacaksın. Değil mi? Biliyorsan unuttun. Peki. Ne? Tamam. Liseye giriş sınavı. Liseye giriş sınavında sıkı durun. Hem güzel bir sonuç hem üzüldüğüm bir sonuç. Niye güzel? Arkadaşlarınız, yani on iki tercih yapan arkadaşlarınızdan kaç tanesi istediği okula girdi? Var mı bilen? on iki tercihten kaç tanesi? Bilemedim. Ya oğlum işte söyleme. Sayıyı söyle. Kim on iki dedi? Kaçta on iki? on ikide on iki. Yani on ikiden vurdular. Alkışlayın arkadaşlarınızı. Evet. on iki arkadaşınız tercih yaptı. on ikisi de istediği okula girdi. Bir tek dediğin Egemen vardı. Benim Muhammed dediğim Egemen. Onun durum belli değildi. O da çok şükür son değerlendirmede istediği teknik, sanat teknik lisesi değil mi? Sanat Teknik Lisesi'ne girdi. Önümüzdeki dönemde inşallah dönemlerde Egemen arkadaşınız burada Murat hocanız gibi bize sanat gösterisi yapacak. Murat hocanızı bu arada tanıştırayım. Müzik hocası ama benim çok dil, çok lisan bildiğimi biliyorsunuz değil mi? Kaç lisan biliyorum ben? Kaç lisan? Çık, çık. Nerede Tuğba ablanız? yedi artı birmiş. Şimdi ben onu beni hava atmak için söylemiyorum. İşte Murat hocanız benim bildiğim dilden daha çok enstrüman çalıyor. Onu söylemek için. Murat Hoca'yı alkışlayın. Aa, yani ilk açılış günü biraz keyifli konuşalım. Dersin birincisini de kaynatalım bu arada çaktırmadan, tamam mı? Demet Hoca geliyor şimdi, hocam ders kaynıyor falan diye. Kahvaltı da biliyorum. Şimdi arkadaşlar, okulların başarısı, özel okulların başarısı o okuldaki kayıtlı öğrencilerin çokluğuna bağlı, sayıya bağlı. Bu pandemi dolayısıyla okulumuzun başarılarına rağmen maalesef sayınız düştü. Bugün itibariyle yüz kırk civarında kaydınız var ama biz hani resmi açılacak ya okullar, devlet okulları altı Eylül'de, o vakte kadar Bunu çok aşacağız, yani iki yüzlere gideceğiz. Ki sizlere daha sağlıklı eğitim, öğretim verelim. Sizlere eğitim, öğretim veren öğretmenlerinize daha çok imkanlar verelim. Özel okulculuğun statüsü böyle. Velilerimize de söylüyorum, sizlere de söylüyorum. Okulumuzu anlatın. Abartmayın, olanları söyleyin. İşte bunları okuyun, sonuçlara bakın. Web sayfamıza girin, girsinler. Apartmanınızdaki, akrabalarınızdaki anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise olan herkesi okula davet edin. Şunu söyleyeyim, size ticaret yapacak halim yok. Bu Tuğba ablanızın cümlesi. Bölgenin akademik olarak en başarılı ama fiyat olarak da en uygun okuluyuz. Doğru mu? Onun için buraya bu söylediğim komşu, akraba, arkadaş, kardeş olanları davet edin. Kendileri karar versinler. Bu fırsatı, bu imkanı onlara tanıyalım. Dediğim gibi yani okulların başarısı öğrenci kayıt sayısıyla bağlantılı. Onun için gayret edeceğiz. Sizlerin başarıları da biraz buna bağlı olur. Daha e, iyi imkanlar sağlarız, daha fazla etkinlik yaparız gibi. Yani bu dediğim gibi okulun başarı eksikliğinden falan değil, tamamen pandemi belasına bağlı bir olgu. Bizim dışımızdaki okullar da böyle. Yani sadece biz değil, biz belki de iyilerin içindeyiz buna rağmen. Yani o büyük bildiğiniz hani zincir adları böyle son mon olan var ya, işte finalleşen falan gibi böyle imtihan yapılan yerler var ya, hani sınav yapılır ya, işte oralar gibi onlar da böyle sıkıntılar. Onun için okulumuzdaki kayıt sayısını artıracağız. Burada olup da kayıt olmayansa o da hemen bugün yarın yaptırsın. Çünkü e, avantajlı kayıt dönemi belli bir süre sonra bitiyor. Yani olduğundan biraz daha yüksek bedel ödemek zorunda kalır anneniz babanız. Onu söyleyeyim. Ee, şimdi bugün itibariyle çok şükür başladık dedim. Resmi okul, yani devlet okulları açılıncaya kadar usul ve statü böyle. Sizleri yarım gün okul alacağız. Saat on iki buçuğa kadar. Saat yarıma kadar burada olacağız. Aslında ben sizlerle biliyorsunuz yemek yemeyi çok seviyorum. Geçen senelerden değil mi? Çok yemek yedim. Ama altı Eylül'den itibaren yine birlikte yemek yiyeceğiz. O vakte kadar öğlen çıkacağınız için bu yemek faslı olmayacak. Buna ilkokul birler ve ikiler hariç mi?
Sadece kahvaltı. Evet. Ee, şimdi sizlerden zaten başarılı olacaksınız, derslerinizde çalışacaksınız, ondan bir şüphem yok ve dua edelim. Şu vaka sayıları da işte artmaz da milletin endişe ettiği gibi işte tekrar kapanacak, tekrar online olacak, şu olacak, bu olacak. Faslı inşallah olmaz. Gerçi olsa da biz online olarak biliyorsunuz çok başarılı bir okuluz. İstemiyoruz da ama başarılıyız. Ee, dersten dolayı endişem yok. Yani biz geçtiğimiz yıl, hadi burada Mucibe hocanızı anmış olalım. Sizlere selamım var. Sabah konuştum. Pandemi şartlarında online eğitime rağmen Mucibe Hoca o yaşında. Yani hepimizin genci ama işte belli yaşta. Kasım ayına gelindiğinde ilkokul çocukları okur yazar olmuştu. Düşünebiliyor musun? Yani Eylül, Ekim iki ayda iki ayda onun çocukları geldiler bana okudular. Böyle bir okuluz. Bunun anlamını bilelim. Onun için ders, okul, sınav onlara hiç girmiyorum. Onlar Erdem Hoca size sonra anlatır. Ben sağlık açısından sizlerden ricalarım var. Bu illet, bu lanet şakaya gelmiyor. Bakın yeni varyasyonlar çıktı. Mutanttır, deltadır, carttır. Onlar bizim semtimize uğramasın. Yani okulda olmanın ayrı bir sorumluluğu var. Kendi sağlığınızı korumakla yükümlüsünüz. Yükümlü olmakla birlikte Allah korusun birinizden bir şey olduğu zaman bütün arkadaşlarınız, bizler dahi risk altında kalır. Onun için dikkat edin. Millet reklam yapıyor, gördüm sağda solda. Sizler de görmüşsünüzdür. İşte on on iki kişilik V I P sınıflarda diyor. E biz baştan beri V I P'yiz o zaman yani. Hep bizim sınıflarımızda on on iki kişi. üç kişilik sınıfımız vardı galiba, değil mi? üç kişilik, dört kişilik sınıfımız vardı. Paraya bakmadık. Onun için sınıf sayılarımız son derece uygun. Sağlığınıza dikkat edecek şekilde. Siz de kurallara, öğretmenlerinizin dediklerine, hemşire ablanızın dediklerine lütfen uyun. Hijyen şartlarına uyun. Elinizi günde söylenen kadar yıkayın. yirmi saniye kadar lavabonun altında tutun. Bunlara dikkat edin. Bunlar böyle yaşlı, ihtiyar bir amcanın, ne bileyim ya da annenizin, babanızın sizi böyle bıktıracak kadar söylediği şeylere gibi bakmayın. Söyleyeceğiz. Bunları yapacağız. Bunlar sağlık kaybedildiği zaman kıymeti anlaşılıyor. Onun için bunlara dikkat edelim. Ee, Her okulda olduğu gibi bizim okulda da ya biz istemediğimiz, yani başarısından, velilerden gelen taleplerden istemediğimiz bir iki öğretmen ya da onların başka yerlere, başka e, tercihleri yapmalarından dolayı bazı öğretmenlerimiz dört beş kadar ayrıldılar, ayırdık. Ama bir atasözü vardı, hep söylüyorum. Hani derler ya, gelen gideni aratır derler, değil mi? Burada tersi oluşuyor. Türk Yurdu Koleji'nin farkı bu. Giden geleni aratır. Gelenler burada. Size olabilecek en uygun öğretmenlerinizi temin ettik. Bunları sözle değil, eğitim öğretim girdiğinizde göreceksiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Özellikle velilerimize söylüyorum. Öğretmen alımları konusunda hiç taviz vermedik. Hem deneyimli, hem ehil, hem yetkin olmalarına baktık. Ee, onlardan dolayı bir endişemiz, bir şüphemiz yok. Ama burada özel bir teşekkür, özel bir konudan bahsetmek durumundayım. Çok etkilendim. Ee, Cem Hoca'yı tanıyanlar el kaldırsın. Cem Gençtürk. Evet. Şimdi Cem Hocanız üniversiteyi kazandı geçen sene. Mühendislik okuyor benim gibi. Okuyor, okumaya devam ediyor. Bu sene üniversitelerde açılıyor. Geldi bana. Hocam hiçbir talebim yok dedi. Tazminat falan bir şey istemiyorum. Ama okulum var. Ben izin istiyorum sizden dedi. Okuldan ayırmak istiyorum. Cem Hoca biliyorsunuz temelde geometri ağırlıklı çalışıyor. Tabii ki dedim ya, eğitim ne? Saygı duyulacak bir şey. Bir yardımcı bile oluruz. Ayrıldı bize. Vedalaştı. Biz de matematik öğretmeni arıyoruz. İşte Nihal Hoca mıydı? Mahmut Hoca? Ha, Gülün Hoca'yı işte inceleyip sık dokuyup size yeni getirdik ama iki matematik öğretmenimizin de tabii kariyer itibariyle geometriye çok yatkın diyeyim ya da vakti ne derseniz işte uygun olmadığından dolayı ayrı bir geometri öğretmeni almak durumunda kaldık. Bu önemli, dinleyin. Bu bir karakter, bu bir ahlak, bu bir vefa örneği. Geometri hocası arıyoruz. Yani sekiz saatlik tek başına bir geometri öğretmenine o kadar para vermek de okulun mali yönden sıkıntıya sokacak. Cem Hoca beni aradı.
Tesadüf. Hocam ne yaptınız dedi. Valla bizi bıraktın gittin Cem, geometrisiz kaldık. Hemen geliyorum dedi. Ben hemen geliyorum. İki laf etmedi. Para sormadı, pul sormadı. Güzel hediyeler de yaptırmış geldi tüm arkadaşlara. Ve Cem Hoca artık tekrar aranızda alkışlayın. Evet. Bunu, bunu paylaşayım dedim. Bugün de okul olmasa gelirdi herhalde. Bütün öğretmenlerimiz kıymetli yani aynı şeyi hepsi yapar. Ama bu beni çok etkiledi. Onun için söylüyorum. Bu işte töre. Bu işte ne bileyim bize söylenen. Evet hocam, bitiriyorum. Ee, diğer teknik konuları böyle ara ara da konuşuruz. Yeni öğretim yılımız hepimize, hepinize hayırlı olsun. Sağlık getirsin, mutluluk getirsin, başarı getirsin. Ailenizle birlikte her şey güzel olsun. Her şey ders, her şey okul değil. Ailelerinizle birlikte etkinliklerden kaçınmayın. Bu sene biz de inşallah geçen sene yapamadığımız etkinlikleri de dahil ederek bir sürü etkinlik yaparız. İnşallah engel çıkmaz. Burada bu alanda e, bir tane, bir de arka bahçede olmak üzere Erdem Hoca bugün size şey kuruyor. Badminton sahası kuruyor. E, o zamanla badminton turnuvalar falan da yapacağız. Okçulukla ilgili de şöyle bir sıkıntımız oldu. Kuruyorduk size sürpriz olsun diye. Ama Tokyo Olimpiyatlarındaki okçuluktaki başarı, yani Okçuluk Federasyonu artık zafer sarhoşu mu yaptı ya da onların hazırlıklarını bilemiyorum. Bilemiyorum. Yani bize gazoz engel oldu. Gazoz engeline takıldı. Niye gazoz engeli bilen var mı? Son soru bu. Aferin. Olimpiyat şampiyonu olduğu için bunu da tebrik ediyoruz. Yakın bir zamanda arka bahçede de okçuluk sahamız hazır olacak. Onu söyleyeyim size. Tamam. Evet. Ee, Erdem Hoca, senin söyleyeceğin bir şey var mı? Evet, ben tekrar hepinizi kutluyorum. Hepinizin alınlarından öpüyorum. Düzenli olmak, biri diğerinin hakkını yememek kaydıyla arada, teneffüslerde her sınıftan ayrı ayrı odama çay içmeyi bekliyorum. Hepinizi öpüyorum.
Merhaba arkadaşlar, Kerim Hocama teşekkür ediyoruz. Yeni dönem hepimize hayırlı olsun. Bugün itibariyle altısına kadar yarım gün eğitimimiz olacak. Burada etkinlik ağırlıklı olacak sınıflar için. Ee, yalnız sizden bir ricamız olacak. Bu kıyafet e, uyumuna özen göstermemiz lazım. Özellikle pantolon kısmında erkekler için söylüyorum. Yani burada e, bundan sonraki bugün için serbest. Ama bundan sonraki dönemde da kontrol ederek alacağız içeri sizlere. Çünkü bu şekilde istemiyoruz. Pazartesiden itib- e, altısından itibaren de bir kıyafet uygulamasına geçeceğiz. Sadece herkesi pazartesi günü burada formalı istiyoruz. Pazartesi günleri formalı olacaksınız. Diğer günler pandemiden dolayı yine serbest olacak ama sadece lakost ve pantolon olacak. Başka herhangi bir şekilde olmayacak. <laughs> Ya kılık kıyafet uygulamasına da dikkat edelim. Herkese iyi dersler.